Hı hı. Şimdi bu bebek patiğini başlamak için otuz üç ilmeğimi şişime attım. Bir sıra düz ördüm. Şimdi şu ortadaki ilmeğin her iki yanından birer artıracağım. Bir de ilk başlardaki ilmeği üç defa, sayımız kırk beş olana kadar. Şimdi bakın ikinci ilmeği artırıyorum. Daha sonra tam ortadaki ilmeğin her iki yanından üç sıra artıracağım. Bunu taban için oluşturuyorum bu yaptığım işlemi. İlmek sayım kırk beş olana kadar. kırk beş olduğunda taban tamamlanacak. Yani üç diş örmüş olacağım. Şimdi başta artırmıştım. Tam ortadaki ilmek, şu ilmek. Bunun sağında ve solundaki ilmekleri artırıyorum. Bakın yine şu şekilde artırdım. Bunu örüyorum artırmadan. Şimdi sol taraftakini artırdım. Sıra sonundaki ilmeği tekrardan artıracağım. Yani bir sırada dört tane ilmek artırıyorum tabanı oluşturmak için.
Ee, şunu yapıyoruz, tekrar görelim.
Evet.
Süper güzel olmuş.
Bot gibi oldu.
Bot gibi olmuş.
O bugün hediye Derya Hanım.
Ee, Avustralya botları var ya hani e, onlar gibi olmuş. E, gerçekten. Vallahi ondan güzel olmuş desem size.
Evet.
Gücenmesinler ama yaz kış giyiliyor ya hani onlar.
Şimdi en sonda
Avustralya yerlilerinin e, şeyleri.
bir ilmeği daha artırdım. Bunu üç defa yapıyorum. otuz üçlü ilmeğim kırk beş olana kadar. Bunu da hediye ediyorum bugün Derya Hanım.
Sibel, bu iki renk çok güzel olmuş.
Evet.
E onu hediyeyi gördük.
Hı hı.
Hediye bu.
Tamam. Hı hı. Ee, şimdi bakın şurada kırk beş ilmek oldu.
Tamam.
Daha sonra dört sıra düz örüyorum.
Düz örüyoruz.
Sonra şu katı yapmak için bakın şurada çok güzel bir
Ben de
Evet.
biyesi var.
onu onu şey yaptım.
Çok güzel bir biyesi var.
Nasıl?
Onu yapmak için şimdi arkasını çeviriyoruz. üç dişten sonrası düz ördüğüm kısmın altındaki şu ilmekleri arkadan almaya başlıyorum. Ben aldım birazını.
Aa, çok güzelmiş.
Bakın şu şekilde alarak geldim.
Sibel ne diyorsun? Peti, patiğin şu kenarını yapıyor şimdi Sibel.
Evet. Şimdi bakın üç sıradan sonra. Şimdi ikisini beraber keseceğim. Şimdi yukarıdaki ilmeği alıyorum. Alt sırada ikisini beraber kesiyorum. Yani bir ilmeğe düşüyorum. kırk
Tamam.
Tamam.
beş ya. Şimdi burada kırk beş, burada kırk beş.
Hı hı. Hı?
Şu anda tekliyorum ilmekleri.
Bunu nurlar içine yatsın.
Bakın.
Nimet Hanım yapardı böyle bir şeyi.
Evet Nimet Hanım.
Hmm.
Yapmış mıydı böyle bir şey ben?
Buna benzer böyle iki şişten alma yapmıştı.
Aa.
Şimdi bakın orada hiç dikmiyoruz. Hani normalde dikeriz ya o şey biye kısmını.
Böyle kapatıyor.
Hiç dikmiyoruz.
Hı hı.
Taban oluşturuyorum bu şekilde Derya Hanım. Şimdi göstereceğim. Ön taraftan.
Bakın şöyle çok güzel bir diş oluştu burada.
Hı hı.
Ha şu, şu oluştu.
Çok güzel olmuş.
Şunu oluşturuyorum.
Evet.
Süper güzel bir
Evet.
Şunu oluşturuyorum.
şeymiş bu. Sibel, yani tabanı oluşuyor, burası oluyor, yukarı çıkıyorsun sonra.
Şurası.
Şu.
İşlem bittiği zaman şu oluşuyor kenarda.
Şimdi bir daha göster.
Hı hı.
Buradan şişle geldin.
Şimdi tabanı başladım.
Bir oradan bir oradan alarak mı kesiyorsun?
üç sıra artırdım. Buradan şu e, üç sıranın sonundakinden dört sıra örmüştüm.
Aldın onu, tamam, onu anladık.
Evet.
Şimdi nasıl yapıyorsun orayı bir daha göster.
Şimdi Derya Hanım. Şu üsttekini alıyorum.
Tamam.
Alttaki şişe geçirip ikisini beraber tek kesiyorum ki normalde hem üst hem altta doksan ilmeğim vardı.
Takıyor. İkisini birlikte alıyor.
Bunu kırk beşe düşürmem
Ha orada bir e, bu
Hı hı.
gerekiyor.
bazı etek kenarlarında falan da olabilir.
Olur, olur tabii ki olur.
Çok güzel bir, sanki ben içine kordon geçti
Hı hı. Bir evet.
Ben de öyle zannettim.
zannettim.
Evet, çünkü güzel tok duruyor.
Aynen. Çok güzel. Hem bir
Yalnız biz bunu senin gibi takamadık desem.
köşe oluşmasını <laughs> sağlıyor.
Bizimki,
Hayır ya alttan üstten geçme mi?
Şey Derya Hanım, şöyle e,
Onda bir geçirme şeyimiz doğru mu?
ha omuza at,
Ha.
birazcık şöyle şey yapmanız gerekiyor.
atacağım. Ha tamam, şimdi oldu.
Şöyle. Hı hı.
Tamam.
<laughs>
Tamam, şimdi oldu. Evet. <laughs> Evet. Değil mi?
Bunu bu
Şimdi o da önemli. Yani takmak da önemli bunu.
Evet, kesinlikle.
Havasını verdirmek.
Hı.
Evet.
bunu bu şekilde yaptım şurası.
Tamam.
Daha sonra o kırk beş ilmeğimizi üç diş örüyoruz. Hiçbir şey yapmadan. Bir de kesintileri var. Kesintilerden sonra zaten o bot kısmı olacak. Ben şuradan şişimi alayım.
Hı hı.
Şimdi bunu yirmi beş ilmek
Yani bu başka bir program e, konusuydu bugün. E, eğer bu anlaşılmazsa bu patik ben çok üzülürüm çünkü çok
tekrardan
Tekrarlarız.
güzel bir patik.
tekrardan tekrarlarım
Bunu tekrarlayalım.
Hı hı.
Derya Hanım.
Evet, bu anlaşılmayabilir bugün.
Şimdi tam ortadaki ilmeğin sağından ve solundan ikişer ilmek keseceğim.
Hı hı.
İki buradan, iki buradan.
Tamam.
yirmi beş ilmek kalana kadar toparlayacağım. O ilk kesintimi göstereyim. Daha sonra zaten yirmi beş ilmek kalana kadar kesecekler. Ondan sonra zaten botları oluşmuş olacak. yirmi beş ilmekte bitirmeliler.
E, botun bir şeması var mı?
Bakın Derya Hanım, şu tam orta ilmeğim. Şimdi şu iki ilmeği keseceğim.
Tamam.
Ha, hayır, bir şeması var mı böyle çizdiğin?
Bota şema çizmedim Derya Hanım.
Ha, çizelim ona da.
Tamam, onu hemen şeyde çizerim şimdi.
Ee, süper güzelmiş Sibel'cim. Ellerine kollarına sağlık.
Hı hı. Şu iki ilmeği kestim. Ortadakini örüyorum. Şimdi şu iki ilmeği tekrardan kesiyorum. Bu şekilde kesim yaparak yirmi beş ilmeğe kadar
O şeydir.
Geldin.
Normal standart patik hani
geldim.
Ee,
te- şeyi gibi.
Evet.
yani aslında e, bir şurası atraksiyonlu.
Şu, hı hı. Şu Derya'nın patiğimizin bitmiş hali. Bakın şu.
Evet. Sonra şunu yapıyorsun. Ee, evet.
Sonra evet şurası patiğimizin.
Onu tığla mı yaptın?
Onu şişle yaptım.
Tığla mı yaptın?
Şişle.
Şişle parmak örgüsü.